Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda artık kanala yükleyeceğim son Beckham etkinliğiyle ilgili belki de video olacağını söyleyebilirim. Dün iki tane bu bölümle ilgili Beckham takasları ile ilgili bir video yapmıştım zaten. Ama bugün kesin yani yapmanız gereken ve yapmamanız gerekenleri söyleyeceğim. Son takas belli oldu bu arada ve ayrıyetten maçlardan gelecek ödüller, gizli ödüller hepsi belli olmuş. Ve ben bugün bu videomuzda sizlere onların tümünü göstereceğim. Ama onun öncesinde 12 tane hesapta bir paket açılımı yapalım. Ardından yeni bilgilere geçelim bakalım. Güncel hesaplardayım ve ilk paketten başlayacak olursak lütfen bugün iyi bir kart istiyorum hesaba. Gelir mi? Hep birlikte göreceğiz zaten. Şimdi 3000 puan sonrası 10 XP aldığımı sağ üstte baktığımda gördüm. Yani buradan iyi bir kartın çıktığını sizlere söyleyemem ben maalesef. Hemen hangi kart geliyor? 109 gen falan kart gelmesi gerekiyor. Yola gidiyorum. İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ kanat geliyor buradan. Chelsea takımın 109 gen. Aa tamam, 109 gen sağ kanat çıkardık. Chelsea görevi vardı zaten hatırlarsınız. İşte o görevde falan kullanırım ben bu kartı. Bir sonraki hesaba baktığınızda ben şimdi bu hesapta düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Anında 3000 puanı harcıyorum. Neden düşündüm acaba? Kaç puan aldık? Dur bakalım, puan durumu iyi. Yani 111 gen, 112 gen belki kart çıkabilir paketten. Ben 111 gen kart çıkardığımı düşünüyorum. Göreceğiz tabii ki de. Hemen bir bekleyelim. Kim bu? Bilmiyorum. Gerçekten Santrofor 111 gen. Larsson mu? Pardon, 110 gen Larsson kartını çıkardık. Hayırlı olsun. 110 gen kart özelliklerine baktığımızda peki sol ayağı 4, özellikleri beceri hareketi 3, dayanıklılığı 4 yıldız. Yani kötü bir kart. Özellikleri belki de baktığınızda iyi gibi gözüküyor ama normalde kötü bir kart. Tamam, Larsson kartı sonrası peki adam akıllı yani düşündüğüm iyi bir kart var mı, gelir mi? Belki de yine 109 gen veya 110 gen kart çıkardım. Kesin bir şey söyleyemem ama yola gideceğimizi söyleyebilirim. Kim geliyor? Bu kim? Sağ kanat ve abi ilk defa görüyorum belki de. Paketten Abdülhamit çıkardım. 109 gen sağ kanat gerçekten de ilk defa gördüm. Ya ben bir sağ kanat istiyorum aslında. Ama Jairzinho kartını istiyorum. 113 gen kartı. MO gelebilir Hollanda bayrağı sonrası. Cruyff isterim. Ya Santrafor forvet hattında kullanırım tabii ki de. Bu takıma baktığım abi hayır ya. Hayır, XP çok da güzel değildi maalesef. 5 XP aldığımı gördüm. Yani 5 XP ve yola mı gidiyorum ben? 108, 109 gen, 109 gen. 108 gen çıktığı zaman yola gitmiyoruz sanırsam. Bu kim? 109 gen, yani 109 gen Zidane çıkarmışız. Yani gerçekten şunu söylemem gerekiyordu. 108 gen çıktığı zaman yola gitmiyorduk tabii ki de. Hemen devam ve XP var mı? Çok da güzel değil ama yine de yola gitmem gerekiyor. Acaba takımda görmediğim iyi bir kartı verir mi oyun bana? Versin lütfen.
108 gen mi? Bayağı fazla XP aldım ama Kim Min-jae'yi çıkardım. 108 gen. Bilmiyorum neden. Bayern Münih takımından bir tane kart çıkabilir aslında. Sol bek Davies kartı. Ben bu kartı istiyorum. Sol bek Davies kartı. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Sol bek Davies kartı. Ahanda. Şimdi 110 gen çıktığını söyleyemem. Çünkü XP çok da güzel değildi. Ama 110 veya 111 gen kart çıktığını düşünüyorum. Bakalım. Yine mi aynı kart? Larsson mu geliyor? Aha da bir kez daha ikon ve ekranlarınızda 110 gen Larsson'u bir kez daha çıkardım. Bu kez farklı bir kart. Larsson hayırlı uğurlu olsun. Bu kart tasarımı gerçekten de güzel gözüküyor. Özelliklere baktığımızda özellikler zaten birebir aynı. Ama yine de bu kart çok da güzel bir kart değil. İki tane aynı ikon Larsson kartı sonrası paketlerime devam etmek istiyorum. Belki herhangi bir hesaba gelebilir. Şurada bir 100 XP görebilirim. Belki. Belki diyorum bak. Günlük deste paketinden 10 XP almışız galiba. Yola gitmem gerekmiyor. Öyle de oluyor. 108 gen stoper bas çıkardım. 113 gen toplam 4 tane kart bulunuyor pakette. Twitter'da falan çıkaran, Jairzinho kartını çıkaran çok fazla kişi gördüm ve ben de Jairzinho kartını istiyorum. Cruyff kartını istiyorum, Jairzinho kartını istiyorum. Galeri bölümünde parça harcamak istemiyorum. Hemen alır mıyım sevgili bir yüksek gen kart Hollanda. Stoper. Kim bu, kaç gen? 109 gen falan olması gerekiyor da Kluivert çıkardık. 109 gen stoper, haklıymışız. Ben şimdi ne söyleyebilirim ki? Söylediğim zaman gelmiyor zaten. Şöyle ayrıntılı bilgiye tıklayalım. %13 gen kart çıkma oranı %1,59. Cordoba kartına tıklayalım. Geri döndüğüm anda direkt pakette puan harcarsam peki 100 XP görür müyüm? Hayır ya. Bu nasıl bir şey? 10 XP mi 20 XP mi belli bile olmadı. Ama yola gidiyorum. 109 gen. İtalya. Stoper. Milan takımından. Kim bu? 109 gen. Evet doğru. Doğru. 109 gen bekliyordum zaten. Neden şaşırdım ki? İtalya stoper görmek istiyorum. Neden olmasın? Ama Chiellini kartını çıkarmak istiyorum bak. Yok. XP'ye bakıyorum direkt. Kapatamıyorum orayı yani şu bir şekilde ama yine de XP'ye bakmamam gerekiyordu. Stones çıkardık 108 gen. Paketi açtığım zaman yani XP'yi görmedim ben maalesef. O yüzden son iki hesap kalmış bu arada geriye. Gelir mi? Yol var mı? Yol yokmuş. 108 gen stoper aldık yine. Son hesap zaten. Paketler bitti. Ver bakalım bana şuradan adam akıllı güzel bir hesapta kullanabileceğim yüksek gen kart. Al sana 15 XP diyor. 108 gen mi? Onu bir görelim.
108 gen mi? Teşekkürler. Fofana'yı çıkardım. Teşekkürler sevgili EA. Teşekkürler. Paketler bitti artık ve ben sizlerle Sapurit'in paylaşmış olduğu bilgilere bakmak istiyorum. Ve o bilgilerde her şey belli olmuş zaten. Hemen bir bakalım. Beckham evrenine geldim şimdi. Etkinlikte Beckham kartını almak isteyen çok fazla kişi vardı. O yüzden bu videoyu paylaşmam gerekiyor. Beckham kartları burada. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Dün kanalı yüklediğim videoda detaylı anlatmıştım zaten. Tekrardan söylemeyeceğim. Hemen burada bir tane gizli takasımız var. Takas 12 gün sonra açılıyor. Ve bu takas baktığımızda takas içeriği şu şekilde 113 gen Beckham kartı. Ama şimdi takasta kullanmamız gereken takas koşullarını bilmiyoruz aslında. Ama hayır, biliyoruz. Neden mi? Çünkü Sapurit bizlerle bu takas koşullarını paylaşmış. Hemen ben şimdi ekranlarınızda sizlere göstermek istiyorum. 113 gen Beckham takası bu şekilde. 111 gen Beckham kartını, yani sol tarafta görmüş olduğunuz Beckham kartını bu takasa vermemiz gerekiyor. Ardından 4 tane, bak 4 tane kavis büyüsü ihtiyacımız olacak. Yani şu ana kadar kavis büyüsü çok fazla. Toplam ben merak etmeyin, toplam tutarı söyleyeceğim. Ve son olarak 1100 parça. Bak 1100 parça. 1100 parça ne demek abi? 1100 parça ben daha iyi ödüller alırım. 1000 parça harcarım, daha efsane kart alırım. O yüzden sadece bak 1100 parça burada geçerli. Bu takası tamamlamak için 1100 parçayı buraya vereceğiz. Şimdi ben sizlere toplam Beckham kartını almak için kaç puan harcamamız gerekiyor onu söylemek istiyorum. 113 gen Beckham kartını almak için bak hepsini bu takasları yapmamız gerekiyor. Ve toplamda takaslarda tam 1450 parça harcayacağız. Parça, evet. Takastan falan almış olduğumuz parça puanından bahsediyorum. Ardından tam 10 tane kavis büyüsüne ihtiyacımız olacak ve son olarak 800, yani bu kolay bir şekilde kasabilirsiniz. 800 etkinlik fişe sayesinde sizler tüm burada görmüş olduğunuz takasları tamamlayabilir ve sonda 113 gen Beckham kartını alabilirsiniz. Gerek var mı? Bence böyle bir takasa gerek yok. Belki de benim için önemli değil ama izleyen herhangi bir izleyicim için önemli olabilir tabii ki de. Ama pahalı olduğundan dolayı, gereksiz olduğundan dolayı ben bu bölümde takas yapmanızı veya Beckham kartını almanızı önermiyorum. Beckham kartını alabilirsiniz tabii ki de ama sadece şuraya kadar. 111 gen Beckham kartını alırım. Uzatma takasında falan bir yerde kullanırım. Takasa git dediğimiz anda 300 parça puanı burada harcayacağız. Ama onun öncesinde bir tane daha vardı. Sanırsam 50 parça gerekli. Bakalım. Doğru. 350 parça sayesinde bizler buradan 111 gen Beckham kartını alabiliriz. Ama dilerseniz tabii bunu yapabilirsiniz. Yok abi ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız haklısınız. Çünkü 300 parça sayesinde şu an galeri bölümüne bakmak istiyorum. Bizler diyelim 300 parça sayesinde al işte 111 gen bir kart.
Zaten alabilirsin. Beckham kartını illa alacağım diyorsan 350 parça yeterli olur. Yok gerek yok, ben sadece 111 gen bir kart istiyordum diyorsan işte buradan 300 puan harcadıktan sonra galeri bölümünden 111 gen herhangi bir kartı alabilirsin. Videoyu bitirmeden önce Sapurit'in bizlerle paylaşmış olduğu bir diğer bilgiye geçmek istiyorum. Dün sizlerle bakalım ana bölümünde burada görmüş olduğunuz herhangi bir Gullit, Hazard veya Schweinsteiger bölümünde 3 maçtan herhangi birini tamamladıktan sonra, yani ben full bölümlerde ödülleri göstermiştim zaten. Ama Sapurit daha detaylı bir bilgi bizlerle paylaşmış ve ben şimdi onu sizlere göstermek istiyorum. Ekranlarınızda işte bilgiler bu şekilde. Hatta ben facecam'i kapatayım daha rahat görmeniz için. Şimdi ne varmış burada? Gullit bölümünde Gullit 988 bölümü açıldığı zaman alacağımız ödüller. Yani o bölüme geldik diyelim. Gullit 988 bölümündeyiz. Maçlara baktığımızda ödüller atıyorum. Burada görmüş olduğumuz görevleri tamamladıktan sonra alacağımız ödüller 100 fiş, bir tane bilet ve tekrardan 100 antrenman aktarım puanı olacak. Ama gizli ödüller bölümünde şimdi şöyle bir şey var. Sanırsam 3 görevin tümünü tamamladıktan sonra, evet 3 görevin tümünü tamamladıktan sonra %100 böyle olması gerekiyor. Bak gizli ödüller ortaya çıkıyor. Gizli ödüller ne biliyor musun? Tamam, görmüş olduğun ödülleri alacaksın zaten. Yani 100 token, 100 fiş, bir tane bilet ve 100 antrenman aktarım öğesi. 3 görevin tümünü tamamladıktan sonra gizli ödüller bölümünde bakalım ne varmış. Bir tane bilet tekrardan, tam 500 cevher ve işte kavis büyüsü. Burada Gullit bölümünde gizli ödüller bölümünde sizleri bekliyor. Biliyorsunuz garanti bu ödülü alabileceğiniz bir yer var zaten, Hazard bölümü. Evet, Hazard bölümüne geçtiğiniz zaman Hazard kartı ile gol atabilir ve sizler bölümden işte kavis büyüsünü alabilirsiniz. Ama Hazard kartına ihtiyacınız yok. Sadece ben sizlere göstermek istiyorum. Bak bakalım, Schweinsteiger bölümünü görüyorsunuz. Ana bölüme geldik diyelim. Schweinsteiger, Gullit, Hazard gerek yok. Schweinsteiger kavis büyüsü almak istiyorum diyelim. Schweinsteiger seçtim buradan. Sağ tarafta ilk maçı tamamlayacağım. Schweinsteiger 212 bölümü açılacak. Ve bu bölüme geldiğim zaman maçı görüyorsunuz. Maça baktığımızda evet 3 tane görevimiz var. Hangi görev? Bayern oyuncuları bir gol at, maç kazan ve işte şu ana etkinlik oyuncuları ile 2 gol atmamız gerekiyor. Tamam mı? 3 tane görevi tamamladıktan sonra alacağımız ödüllere baktığımızda 100 cevher, 100 fiş ve bir tane işte bu etkinlik bileti. Ama öyle bir şey değil. Gizli ödüller var tabii ki de. Hadi diyelim gizli ödülleri tekrardan Sapurit paylaşımını göstermek istiyorum. Gizli ödüllere baktığımızda ne varmış burada? Evet, maçı tamamladık. 3 görevin tümünü tamamladıktan sonra buradan sizler ekstra bir tane bilet, bir tane işte şu kavis puanı, kavis büyüsünü, ardından 100 derece yükseltme fişi alabilirsiniz.
Olayı anladığınızı ben düşünüyorum. Hatta şu an ekranlarınızda teker teker görüyorsunuz. Kendiniz Sapurit'in bizlerle paylaşmış olduğu bu fotoğrafı inceleyebilirsiniz. Gullit 988 bölümü ana menüde Gullit seçtikten sonra birinci maçı tamamlamanız gerekiyor. İşte o zaman açılacak. Ardından Hazard 0205 bölümü Hazard seçtikten sonra beceri oyununu oynamanız gerekiyor. O bölümü açmak için Schweinsteiger 012 yazmış Sapurit orada ama bizler şu an baktığımızda 212 olduğunu görüyoruz. Yani o bölümü açmak için Schweinsteiger seçelim ve buradan ilk maçı tamamlayalım. Ardından ödüller alabilirsiniz. Ben sizlere artık hepsini detaylı bir şekilde söyledim. Düşünüyorum Beckham bölümüyle ilgili bir tane daha video kanala gelmeyecek çünkü yeter artık. Beckham takaslarını noktalıyoruz. Tüm bilgileri biliyorsunuz artık. Almanız gereken ödüller, Sapurit'in bizlerle paylaşmış olduğu bilgiler, hepsini bu videoda detaylı bir şekilde öğrendiniz zaten. Bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.